Mutfaklarınızda en çok israf olan ürünün ekmek olduğunu biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre, dünya genelinde üretilen ekmeğin yaklaşık 30-40'ı israf ediliyor. Bu, büyük miktarda kaynak ve enerjinin boşa harcanması anlamına geliyor. Avrupa Birliği'nde her yıl yaklaşık 88 milyon ton gıda israfı oluyor ve bunun önemli bir kısmı ekmekten kaynaklanıyor. Türkiye'de ekmek israfı önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Çeşitli araştırmalar, günlük olarak milyonlarca ekmeğin israf edildiğini gösteriyor. Tema Vakfı'nın 2018'de yaptığı bir araştırmaya göre, Türkiye'de günde yaklaşık 6 milyon adet ekmek çöpe atılıyor. Bu, yıllık olarak devasa bir israf anlamına geliyor. Bayat ekmeklerinizi en güzel değerlendirme yöntemini anlatıyoruz. Bayat ekmeklerinizi küçük küçük doğrayın. Doğradığınız ekmeklere sıvı yağ ve sevdiğiniz baharatları ekleyerek fırın ya da airfryer'da 15 dakika pişirin. Pişen ekmekleri istediğiniz gibi saklayabilir, çorba ve yemekler